Hadi gelin bu hafta salı pazarında fiyatlar nasıl bir bakalım. Hem de alışverişimizi yapalım. Pazarda leopar şapkalı teyzemin peşine takıldım. O nereden ne alırsa ben de oradan alayım. Pazarın ortasında muhabbet edenleri de pek sevmem ama leoparlı teyzemle iki muhabbet edesim geldi. Burada kredi kartı geçiyor amcamız. İnsanlar nakit taşımıyor, para yok, mecbur biz de post getirdik dedi. Patates fiyatları da gene yükselmeye başlamış. Kilosu yirmi liraydı, ben on beş liraya buldum, oradan aldım. Devir hesap devri, ne yapalım? Ispanağı yirmiden, havucu on beş, yeşilliklerin de tanesini on liradan aldım. Lahana sarmasına da bayılırım ama tanesi elli lira deyince bıraktım. Tuğba'yla da poşetleri bölüştük, taşıması kolay olsun. Muz önceleri pahalı meyveydi. Şimdilerde hangisi pahalı anlamak zor olduğu için abiye dedim ver abim oradan bir yarım kilo. Kilosu da kırk liraydı bu arada. Aha, memleketimin canım üzümleri. Manisa'nın bağrından gelen üzümlerle uzun uzun bakıştım. Memleket hasretimi giderdim böylelikle. Kilosu da otuz T L'ydi, yarım kilo aldım. Azar azar sebze ve meyve aldım ve dönüyorum şimdi. Haftaya görüşmek üzere.